Merhabalar, yepyeni bir haftaya giriyoruz sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman on üç Eylül on dokuz Eylül arası sevgili ikizler diyoruz. İkizler Burcumuza yükselen ay ve kendi burcu ikizler neler bekliyor bakalım. Her zaman olduğu gibi yeni hafta, yeni haberler, yeni olaylarla geliyor. Tabii ki gezegenlerimiz olduğu yerde durmadığı için de İkizler Burcumuzu ve diğer burçlarımızı nasıl etkiliyor? Sevgili ikizler, hemen bilgiye girmek istiyorum. Biliyorsunuz Merkür'ünüz Terazi burcunda ilerliyor. Hala Terazi burcunda. Ay sonuna doğru ayın yirmi yedisinden sonra retro yapacak terazide. Ama şimdilik her şey güzel, iyi gidiyor. Konuşmalarınız, çevre ilişkileriniz, sosyal ilişkileriniz iyi bir şekilde dengeliyorsunuz kendinizi ve çevrenizdeki insanlarla aranızı güzel diyaloglarla besliyorsunuz ve onlarla bir zenginleştiriyorsunuz. Hiç kimseye haksızlık yapmamak, hiç kimseyi üzmemek gibi kapınıza takıldığınız tabii ki bir takım konular var. İş arkadaşlarınız, dostlarınız ve sosyal hayatınızda kuracağınız o güzel tatlı dilli konuşmalarınızla bağlayıcı bir etkensiniz. Çevrenizde, özellikle aşk hayatınızda, flört hayatınızda bazı insanlar sizin konuşmalarınızı hayranlıkla izliyorlar. Hatta bazı dostlarınızı ve arkadaşlarınızı kendi aralarında arabuluculuk yaparak onları birbirleriyle senkronize ederek toplumsal ve sosyal hayatınızı dinamik ve dinç tutmaya çalışıyorsunuz. Çünkü siz arkadaşlık ilişkilerine son derece güzel, son derece olumlu bakan insanlardansınız. İkizler demek sosyallik demek, ikizler demek güzel iletişim, iyi bir dil kullanma ama zaman zaman da bazen sivridir. Çünkü Merkür insanları azıcık böyle arada sinirlendiği zaman bir şey böyle lafları yani böyle minik minik iğnelemeden edemezler. Bazen de patavatsızlıkları tutar ama çok güzel patavatsızdır onlar. Yani en güzel patavatsızlar astroloji dünyasında kimlerdir deseydim ikizler diye ilan ederdim. Şimdi baktığımız zaman sevgili ikizler, ayın on altısında yani Perşembeden sonra Mars sizin aşk ve sosyal evinizde ilerlemeye başlayacak. E, bu da güzel bir şey tabii ki Merkür'le birlikte idare, e, birlikte olacağı için aman her gittiğiniz yerde olumsuz münakaşalara girmeyin lütfen. Çünkü Merkür biliyorsunuz dile hitap eder. E, dil de e, iletişim gezegenidir ve sosyal ilişkilerinizde konuşmadan, bir şeye müdahale etmeden ve konuşmanın içinde kendinizi göstermeden yapamazsınız. Ama Perşembeden sonra Mars'ın oraya geçmesiyle birlikte bir anda dilinizin kemiği olmayabilir. Hani derler ya, eyvah işte bülbülün de çektiği dilindendir. Evet, o moda geçebilirsiniz. Konuşmalarınızla, bulunduğunuz alanda enerjinizle, yüksek frekanslı iletişiminizle muhteşem bir performans sergileyeceksiniz. Ama bu arada da Güneş hala Başak Burcu'nda, aile ve yuva evinizde ilerlediği için biraz dikkatli olun. Aile içindeki bir takım güçlülük, güç olayları, güç sorunların üstesinden de geleceksiniz. Bu arada Venüs Akrep Burcu'nda ilerliyor biliyorsunuz. Akrep sizin aynı zamanda çalışma eviniz, ruhsal eviniz, sağlık eviniz. Orada e, güzel, güzel e, olanaklar, yani gittiğiniz ortamlarda yemek yemek, güzel ortamlarda karşılanmak, her ortamın aranılan kişisi olmak ve birlikte iş yaptığınız insanlarla sosyal projelerinizi veya birlikte iş e, durumlarınızı paylaşarak e, çok güzel bir yüksek yine frekans elde edeceksiniz. Ama Venüs aynı zamanda sağlık evinizde olduğu için çok dikkat edin. Biraz böyle tatlılardı, güzel şeylerdi, bir sürü şeyler yiyerek e, kilonuzu arttırabilirsiniz. Biliyorsunuz aşırı şekerli gıdalar bel ölçülerini kalınlaştırıyor. Bak, o yüzden gıda, yani biraz daha böyle diyetist, diyet gıdalarla idare etmeye çalışın. Venüs sizin çünkü iştahınızı arttıracak. Pazartesi ve Salı Ay Yay burcunda. Bu sizin için çok güzel. Karşıt evinizde duygusal taraflarınız çok çok önemli. İkili ilişkilerinde, ilişkilerde özgürce konuşacaksınız. Çarşamba ve Perşembe maddi konular çok çok önemli olacak. Ayın Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte biraz içinize kapanıksınız. Maddi konularda kuşkular ve kurgulamalar olacak. Paranızı gözden geçireceksiniz. Hafta sonu Cuma ve Cumartesi günü biraz gezme, teknolojik konular, iletişim, sosyal medya sizin ilginizi çekecek ama hafta sonu biraz duygusallık ve çevrenizdeki insanların görüşlerinden çok çabuk etkilenip bir anda dikkat etmeniz gerekiyor. Alınganlık yapmayın, içinize kapanık davranışlarla çevrenizi de üzmeyin diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.